GÜLSELİ. Birkaç sözüm var sana Gülseli. Duy hadi, dur ve dinle beni. Bak, bak bu ilki. İşin aslı ne ölene değin tutabilmek yemini, ne de haybeye harcamakmış ömür deneni. Kişi odur ki hüzünlenip gülümseyebilmeli. Şu sineler, yürekler okunmuyor ki be Gülseli. Hangisi fasit? Acep, acep hangisi oysa seni seveni? İnsan dediğinse hayat yolunda düz ilerlemeli. Sağlam basmalı adımı, omuzda, omuzda taşırken kefeni. Öncelik sebebi kulluktur, dünyaya geliş nedeni. Ya çoraklara, çamura yatırır da bitirirsin kendini, ya da berrak suyla yıkayıp durularsın, durularsın o bedeni, durularsın o bedeni. GÜLSELİ. Birkaç sözüm var sana Gülseli. Duy hadi, dur ve dinle beni. Bak, bak bu da öteki. İşin aslı ne savsata şavşata, ne de davul kırnata. Deliye her gün bayramdır deyip oynuyoruz, oynuyoruz adeta. Hep güzellik, sevgi, hoşgörüyle bakarken nebata, emanetin çoktan yara aldı. Kan kaybediyor, kan kaybediyor ey ata. Dünyayı verseler değişemem bir tek nefesi fiyata. Toplayıp çarptım, hiç eksiği yok, çıkartamam, çıkartamam ziyata. Zakkım gülleri dediklerim gezip dolaşırken etrafta, bu ne hırs, nasıl cüret, başıma üşüştüler her fırsatta. Yine becerip başardım olgusu meymenetsiz suratta, bil ki kaçış yok, son hesaplar görülecek, görülecek mizan sıratta, görülecek mizan sıratta. GÜLSELİ. Birkaç sözüm var sana Gülseli. Duy hadi, dur ve dinle beni. Bak bu da şimdi son demi.
İşin aslı ne yat kat, malla menkul, ne de pulla para. Herkes birbirine muhtaç. Eşe dosta, çocukla yara. Zararları eksiltip azaltıp şayet geçebildiysen kâra. Durma, durma hadi koş, nal seslerine katıl. Yetişirsin, yetişirsin hara. Hacim iç ebatı hep ucuz, pahalı olan nedense dara. İki yüzlü bu madalyon, şişman gebeşle, fakir fukara. Barış uzak, sevgiler sığınak, dert kederdeyim bu ara. Ah dile gelip konuşsa, dinlesek, kulak versek mezara. Sehpaya gerek yok, çakın kollarımdan beyaz duvara. Kızıl kanı ak ile karıştırıp serpin sılaya, diyardan diyara. Sehpaya, sehpaya gerek yok, çakın kollarımdan beyaz duvara. Kızıl kanı, kızıl kanı ak ile karıştırıp serpin, serpin sılaya, diyardan diyara, diyardan diyara. GÜLSELİ, GÜLSELİ. Vakit tamam olunca susmasını bilmeli. Kelam dediğin ise tam yerinde bitmeli. Sabahın şafağında ilhamımdın seher yeli. Akşamın karanlığında bu matemle gitmeli. Bu matemle gitmeli. Feryat, feryat figanım artık inletsin yedi düveli. Birkaç söz ettim sana, unutmayasın. Unutmayasın GÜLSELİ. Unutmayasın GÜLSELİ. GÜLSELİ, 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 GÜLSELİ.